Aydın'ın Kuşadası ilçesinde etkili olan sağanak yağış hayatı olumsuz etkiledi. Dün öğleden sonra başlayan ve giderek şiddetini artıran yağış nedeniyle cadde ve sokaklar göle dönerken iş yerleri ve alışveriş merkezlerini su bastı, araçlar trafikte ilerlemekte güçlük çekti. Sağanak sonrası Atatürk Bulvarı, Süleyman Demirel Bulvarı'yla çevre yolunun garaj ve İkiçeşmelik Mahallesi girişleri sular altında kaldı. Şehir merkezinde bulunan Halk Plajı ve sahil yolu da yağıştan nasibini alırken, plaj yanında bulunan alışveriş merkezi ile cadde üzerindeki araçlar sele teslim oldu. Yaşanan olumsuzluklar vatandaşların cep telefonu kameralarına yansırken bölgede ekiplerin su tahliye ve müdahale çalışmaları sürüyor.
Kötü. Her şey sürükleniyor. Her şey denize doğru akmaya başladı.